Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Klan Savaş Ligi'nin 3. gününden sizlere merhaba diyoruz. Abi şöyle bir senaryo var ki dünkü savaşı kazandık ama yemin ediyorum uzun zamandır böyle çekişmeli ve güzel bir savaş beklemiyordum. 37-32 kazanmış durumdayız. 15 kişiden 15 kişi de savaşmış durumda. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 7'ye kadar 2, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 3 yıldız ve 15'i de 2 yıldızda sonuçlandırmış olduk. Ayrıyeten Ottoman 1453 klanına çok teşekkür ve tebrik ediyorum arkadaşlar. Kendilerine bizzat ziyarette bulunacağım ve tebrik edeceğim. Çok güzel savaşlar, çok emek verdiler onlar da. Ama biz strateji yürüttük ve şansımız da yaver gitti. Hata yapmadan savaşlarımızı noktalamış olmuş durumdayız. Güzel bir savaş yaparak galibiyeti elde ettik. Şu an 3. gündeyiz ve aynı sistemle devam edeceğiz. Evet, öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini de açmış olursanız kanalı yakından takip etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım ilk saldırımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, Yasin saldırısına başladı. 5 numarada 9 numaraya saldırıp 3 yıldızı kesinlikle alması gerekiyor. Şimdi belediye binası dışarıda, Klan Kalesi nerede? Klan Kalesi. Klan Kalesi de dışarıdaymış ve belediye binasını açmadı. O iyi oldu bir yönden. Klan Kalesi'ni alması iyi oldu ama belediye binasını açmaması durumunda kraliçeyi yürütmesi iyi olacak. Şimdi krala da bir tane kelle avcı ve bir görünmezlik geldi. Abi görünmezliği kaçırdı. Kraliçe de şeyi de görmedi. Orada biraz hata yaptı ama umarım sıkıntı çıkarmaz. Görünmezlik, dondurma veya ikisinden biri fark etmez. Evet, güzel noktada kullanıldı. Belediye binası oradan ayıklanacak, bir görünmezlik daha geldi. Gayet güzel. Şimdi bir tanesini alacak. Daha sonradan kalanı da kraliçenin özelliğiyle beraber alacaktır diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliği kaçırma sakın. Diyeyim Yasin, sakın kaçırma abi. Kaçırma, aferin be. Biraz erken basaydın keşke ya. Neyse, en azından tekli cehennemler gitmiş oldu. Belediye ve klan kalesinden ayıklanmış oldu köy. Şu anda gayet güzel ilerliyor. Kraliçesi nerede? Allah, kraliçeyi kaybetti. Bu hiç iyi olmadı şimdi. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Bayağı sıkıntı. Şimdi şeyleri de kaçırdı. Biraz sıkıntılı şu an savaş. Biraz sıkıntılı, umarım tekte falan kalmaz değil mi? Şu anda 2 yıldızda umarım şey yapar da kraliçe var abi. Kraliçe biraz sıkıntı çıkartacak, ben size söyleyeyim. Kraliyeti gönderdiği nokta biraz ummalı bir nokta. Koruyucu kaydı.
Şu an biraz sıkıntılı arkadaşlar. Açık ve net söylemek gerekirse savaş 2 yıldız alamayabilir. Kartal topunu alsın bari. Ejder, hadi ejder, ejder bari ikisini birden alırsa abi mükemmel olur. Abi be, abi be, ejder alsaydı ikisini birden biraz da olsa güzellik olacaktı. Şimdi kraliçe geliyor, balonlara vuruyor abi. O biraz sıkıntı. Kraliyetin oradan dönüp kraliçeyi vurması lazım. Yoksa balonlar eriyecek. Kraliyet kraliçeyi vurmaya başladı ama dondurması var. Tamam, güzel. Şu an güzel abi. Şu an güzel. Kraliyetin özelliği var. Kraliyetin özelliği var abi. Evet, dondurma ve kraliyetin özelliği geldi. Umarım alabilir diye düşünüyorum. Umarım alabilir. Yoksa çok büyük sıkıntı olacak. Abi gelmedi ya. 3 gelmedi diye görüyorum ben şu an. Ya da geldim mi acaba? Gelmedi gibi de duruyor. Geldi gibi de duruyor. Şu an bir tane balon ve bir tane okçu kulesi kaldı. Umarım 3 gelir Yasin'den. De süre yetmeyecek. Süreden yiyecek gibi hissediyorum. Yok. Süre yetmedi abi. Olmadı be. Çok güzel girdi aslında. Ucu ucuna bir savaş ama süreden yedik. Oradaki depoyu alsa, süresi olsa 3 gelir. Kesinlikle gelir ama süre yetmedi. Şanssızlık. Sağlık olsun, canımı sıkmaya gerek yok. Şu anda 37 yıldıza kadar çıkabiliriz. Sıkıntı yok, hiç problem yok. Kendisini tebrik ediyorum. Güzel saldırı denedi. Eline koluna sağlık. Hemen bir sonraki saldırımızla devam edelim. Abi şu an videoya girmeyi unuttum, farkında mısınız? Şu an buraya atıyor olmam lazım. Şu an videoya girmeyi unuttum arkadaşlar. %53 tamamladık. Muhammed'in saldırısında direkt ne yapacağını şaşırdım. İnşallah buradan direkt karşılama göndermez. %56 2 yıldızlı amacımız burada 2 yıldız amacımızı karşılamış durumdayız. Gayet güzel. Evet. %59, %60 olmaz zaten diye düşünüyorum ki orada olsun, en güzelini yaptı. %59 2 yıldızı aldık. Hanemize yazdırdık. Çok güzel bir saldırı. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buradan kendi hesabımızdan 2 yıldız almaya. Ben kaçı işaretlemiştim? 5 numarayı işaretlemiştim. Umarım 5 numaradan bizim hayrımıza bir sonuç çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi patlatıcının biri bu tarafa bakıyor, diğeri ne tarafa bakıyor abi, diğeri de bu tarafa bakıyor. Şimdi ben koruyucu özelliğinde Zeppelin'i belediye binasına direkt göndermem lazım ki şu noktadan, kraliçenin olduğu noktadan. Daha sonrasında kalan işlem temizlik olacak. Evet, saldır dedim, gitti arkadaşlar. Şu noktada hiçbir şey çıkmaz umarım. İnşallah öyle ümit ediyorum ki çıkmaz. Çıkarsa işimiz biraz yaş çünkü. Şimdi bir tane şuradan hava yap koruyucuyu. Şuradan hemen Zeppelin'i gönder, koruyucuyu gönder, koruyucu üzerine bastım.
Şu anda sıkıntı görünmüyor. Evet, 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 evet abi indi, indi. Gayet güzel. Yetiler alır belediyeyi, alır belediyeyi almalar lazım. Evet, şu an gayet güzel. Şimdi şu noktadan bir tane barbarlarla biraz temizlik yapmak istiyorum. Orada hava şey vuruyor. Sıkıntı büyük gibi duruyor şu an. Şuradan kralı, şuradan da kraliçeyi göndereyim, biraz temizlesinler. Şu noktadan bir elektroyu, şu noktadan bir elektroyu, şu noktadan bir elektroyu göndereceğim. Şu noktadan da bir elektroyu göndereceğim abi. Şimdi biraz bekleyeceğim. Şuraya bir kraliçenin özelliğini kullanalım. Şu noktada şöyle bir sistem yapacağım. Kralın özelliği, şu noktada bir elektroya öfke, şu noktada bir dondurma ve öfke atacağım. Şu noktada barbarlar var. Yüzdeyi baya baya arttıracağız. Şöyle barbarları biraz yaydım, öfkeledim. Şu noktada da biraz öfkeyi direkt atıp barbarları öfkeledim. Şu anda çok iyi bir sonuç elde ettim. %50'yi geçtim. Şu noktada bir öfke atacağım ve barbarları göndereceğim. Evet. Bomba kulesinden kaçın abi, mükemmel. %58, %59'u gördük mü görmedik. %58 plakayı tutturduk. Gayet güzel. Evet, iki yıldızı buradan almış durumdayız ve şu anda ana hesaplardan saldırılara geçeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ana köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Buradan 8'den itibaren saldırılara başlayacağız ve 8 numaraya da ben ana hesabımla saldırmak istiyorum ki en sağlam hesap şu an ana hesap. Şimdi bu noktada saldırırsam süper okçuları buradan gönderdiğim takdirde direkt belediye binasının olduğu noktaya göndereceğim. Tazı tanklamasından bir zeplini göndereceğim. Belediye binasının çevresini ve klan kalesini, kartal topunu, X yaylarını komple almak istiyorum. Tekli cehenneme kadar ulaşabilirsem. Belediye binası 13 herhalde alırız diye düşünüyorum. Şimdi bekle, saldırmadan önce şuradan ordudan bir tane okçuyu silmem gerekiyor. Orduyu düzenle, şuradan okçuyu sil. Daha sonrasında gel 8 numaraya şuradan gözcülük yap tekrardan. Şu noktadan şöyle gireceğim ve tam bunun üzerinde veya kralın olduğu noktada indireceğim abi. Saldır dedim, her şeyim hazır olduğuna göre saldır dedim, git. Yarın lastiğde 8 oluyor, pardon 10 oluyor. Yani hayvanlarla işim komple bitmiş oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Görünmezlik büyüsünü direkt elime aldım abi. Hiç bekletmek istemiyorum. Şurada hemen direkt geldim geldim geldim. Görünmezliği at. Zeppelini indir. 2 klon. Bir görünmezlik daha ve bir öfkeyi patlattım. Şu anda çok rahat bir şekilde belediyeyi indireceğiz. Bir görünmezlik daha attım.
Evet, bir görünmezlik daha patlattım. Nereye kaydılar? Güzel. Bir görünmezliğim daha var. Mükemmel. Değer mükemmel. Değerde hiçbir problem yok. Evet, o tekli cehennemi de verirse bana mükemmel olur derken ver abi bir tane daha vur. Ah be, ucunda kaldı. Neyse, şu noktadan buz golem, kral ve kraliçeyi gönderiyorum. Şu noktadan kraliyeti göndereceğim. Şu noktadan. Ve şu noktadan da bir adet ejder. Daha sonrasında ejderleri şu noktadan öyle göndereceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle ejder biniciler. Koruyucu. Şu noktaya bir dondurma. Gayet güzeliz şu an. Kraliyetin özelliğini bastım ve koruyucunun özelliğini de yapıştırdım. Şurada bir tane kral var. Kralı orada alt etmem lazım. Şuraya bir duvar kırıcı atıp şunların da arkasına bir tane okçuyu salladım. Abi orada yalnız kraliçe varmış. Canımızı sıkar mı? Yok, sıkmaz. Kaya saçarı da kraliçe halledecektir kralla beraber. Hatta orada direkt kralın özelliğine basayım abi, hızlansın işimiz. Kaya saçarın rakibini saptırdık. Gayet güzel oldu. Ordunun yarısından çoğu hayatta olduğuna göre üçlük garanti bir şekilde gelmiş durumda arkadaşlar. İstediğimiz şey şu an ufak tefek pürüzlerle de olsa halloluyor. Hiçbir problem yok şu anda. Şimdi de bu saldırımızda 3 yıldız. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Usta Ligi'ne çıktığımız zaman o haddini bilmez hadsizlere haddini çok güzel bildireceğiz. Herkes rahatına baksın. Son videoyu kesinlikle izlesinler. Buradan da onlara bir cevabım olacak yani son videoda. İzliyorlardır eminim videoyu. Orada yorumlar kısmına iyice baksınlar. Orada hadlerini çok güzel bildireceğim. Rahatlarına baksınlar şimdi onlar. Şimdi Hacamat hesabına girdim. Hacamat hesabından saldırı yapacağım. Arkadaşlar Hacamat'ın saldırısını yaparken kayıttayım ama ekranı şeye yansıtmamışım. Yani buradan canlı saldırı butonuna basmamışım. Onun saldırısını izleteceğim. Abi çok efsane ve temiz bir savaş oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Orduyla beraber saldım. Ama hiç böyle olacağını beklemiyordum. Bakın Buz Golem Kral Kraliçeyi oradan gönderdim. Orduyu direkt bu noktadan gönderiyorum. Bakar mısınız? Zeppelin ulaşmadı istediğim yere. Hatta hiç ulaşmadı. Şu anda koruyucuyu göndereceğim. Koruyucudan sonra kraliyet ve Zeppelin'i sahaya sürdüm arkadaşlar. Bakın Zeppelin çıkmaya yakın belediye koruyucu özelliğini bastım. Ama orada Neye yakalandı? Hortuma yakalandı arkadaşlar. Tekli cehennem kulesi de Zeppelin'e vuruyor. Abi gördüğünüz gibi orada Zeppelin tam olarak nerede düştü? Bakın orada Zeppelin düştü. Görünmezliği mecburiyetten dolayı orada atmak zorunda kaldım. Bakın içerisindeki duvar kırıcılar görünmezliğin etkisiyle oradaki duvarı ve belediye binasına giden duvarı kırdılar. Oralar komple temizlendiği için de belediye binasına doğru vurmaya başladılar arkadaşlar. Mükemmel bir detay, yemin ediyorum. Böyle bir şey olacağını beklemeden girdim kesinlikle. Şu an bakın belediye binasına da dondurma yattım. Kraliyet ve süper okçular yine belediye binasına gittiler. Ordunun da nereden baksan çoğu %80 kadarı ayakta. Abi mükemmel bir şey oldu bu ya. Ben bayıldım, yemin ediyorum kendi yaptığım saldırıya efsane bir şekilde bayıldım. Ordunun çoğu hayatta, mükemmel derecede bir birim arttırdığımızı düşünüyorum ve çok güzel ve eğlenceli bir savaş çıkardığımı düşünüyorum ve diye bitiremeyeceğim savaşı. 1 dakika 20 saniyede nereden baksan köyü üçledim abi. 1 dakika 20 saniye ya. Mükemmel. Elime koluma sağlık arkadaşlar. Kendimi yine tebrik ediyorum. Süper okçuda efsaneyim diyebilirim. Belediye binası 14'lerde de efsaneyim. Sıkıntı yok. Demeyin ki ebe 13 üçleyip de gidiyorsun efsaneyim demiyorsun. 14'lerde de gördük. Videoları izlersiniz. Oradan anlarsınız zaten. Evet. Bu saldırı da böyle geçti. Şuradan hemen bir süper atıcı ordusu basacağım. Neden üretemiyorum? Süper atıcım bitmiş. O zaman süper okçuya devam ki. Bizden bugünlük bu kadar da bir sonraki videoyu kaçırmayın demeden önce abim bu mükemmel saldırıları kesinlikle izletmek istemiyorum. İzletmek istiyorum aslında ama çok uzun oldu. Bir sonrakine artık. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.